Merhaba, ben Onur Doğan. Araştırma ödevi için seçmiş olduğum makalenin konusu NLP özelliklerini ve makine öğrenimi algoritmalarını kullanarak spam e-posta filtreleme sistemi geliştirmek. Öncelikle burada bazı ana başlıklarımızı görüyorsunuz. Çalışmanın amacından bahsedeceğim sizlere. Daha sonra çalışmanın asıl motivasyonu olan phishing atakları önlemek üzere NLP'nin yerinden bahsedeceğim. Tabii ki de bir AI modeli geliştireceğiz ve modelin oluşturulma süreci var ve tabii ki de modelin test edilmesi gerekiyor ki başarı oranını görelim. İlk olarak çalışmanın amacına bir bakalım. Phishing saldırıları bireyler ve kuruluşlar için önemli bir tehdit oluşturmaya devam eden siber suç türlerinden biridir ve phishing ataklara karşı devam eden savaşta NLP'nin tekniklerini, zorluklarını ve potansiyelini tartışacağız bu çalışma üzerinde. NLP dilsel düzeyde kimlik avı tehditlerini etkili bir şekilde tanımlayıp azaltan bir yaklaşımdır. Burada da işte bu çalışmaya başlamadan önce bir araştırma yapılmış. 2016 yılındaki malware'den en çok etkilenen ülkeleri görüyorsunuz. Top 3 ülke burada. Çin birinci sırada yer alıyor %47 ile. İkinci sırada Türkiye var %42 ile. Üçüncü sırada ise Tayvan bulunuyor. Bunlar malware dediğimiz yani kötü amaçlı yazılımlardan en çok etkilenen ülkeler olmuşlar. Phishing'den biraz bahsedeyim. Phishing içinde bulunduğumuz dijital çağda yanıltıcı URL'lerin kötü niyetli kullanımı, e-postalar, kısa mesajlar ve web içeriği yoluyla kullanıcıları hedef alan güçlü bir kimlik avı vektörünü temsil eder phishing ataklar. Kimlik avı saldırıları en yıkıcı saldırı türlerinden biridir. Aslında kısaca şöyle söyleyebilirim. Sosyal mühendislik yöntemlerini de kullanarak e-posta üzerinden işte şunu kazandınız veya linke tıklayarak hemen ödülünüzü alın gibi sahte mailler gönderiliyor tarafınıza ve tabii ki bu sadece mailler üzerinden yapılmıyor. Phishing yöntemlerinin farklı çeşitleri bulunuyor. Burada önemli olan karşıdaki kurbanı inandırabilmek. Bu sebeple işte çok ünlü bir markanın genelde web sitesini birebir kullanıyorlar ve kullanılmış web sitesi içerisine bir giriş ekranı olsun ya da herhangi bir form ekranı gömüyorlar ve kullanıcının verilerine erişebiliyorlar. Burada ise farklı phishing yöntemleri bulunuyor. E-posta, SMS ve sosyal medya. Çalışmamız e-posta üzerine duracak fakat popüler konulardan biri de sosyal medyadır. Sosyal medyalar platformlarının gün geçtikçe artması sebebiyle işte direkt mesajlar ya da sosyal medya içerisinde bulunan reklamlar üzerinden de phishing atakları gerçekleştirilebiliyor. Burada phishing tespit yöntemlerini görüyorsunuz. White ve black listeler oluşturulabilir veya kurallar oluşturulabilir. İşte bir black listeye bir URL eklersiniz ve son kullanıcıya ulaşmadan engellenebilir. Veya AI tabanlı bir çözüm oluşturabilirsiniz. Makine öğrenimi, işte görüntü işleme ya da NLP çözümü burada çözüm olabilir size. Burada ise makale içinden aldığım bir görüntü var ama çözünürlüğü biraz düşük fakat anlaşılabilir. Amazon web sitesinin bir klonu oluşturulmuş ve URL'de tabii ki de Amazon'un direkt aynı URL'i alamayacağı için çift N ile bir Amazon yazılmış. Kullanıcı buna e-posta üzerinden tıkladığında fark edemeyebilir, dikkati dağınık olabilir ve siteye girdiği zaman birebir Amazon görünüşüyle aynı bir sitede verilerini girip verilerini burada çaldırabilir.
NLP'nin yerine değineceğim şimdi sizlere. Burada tabii kötü amaçlı URL'lerin tanımlamasında son dönemlerde NLP çözümlemesi umut verici bir yaklaşım olarak ortaya çıkıyor. Özellikle de kötü amaçlı URL'lerin tespitinde güçlü bir çözüm üretiyor. URL'lerdeki metinsel öğelerin anlaşılması ve analiz edilmesinde konusunda dikkate değer umut vaat ediyor. Bu araştırmada noktalama işareti saldırıları, yani punctuation ataklar üzerine biraz daha duracağım. Burada bir punctuation atak örneği görüyorsunuz. Tabii burada URL örneği yok ama orijinal bir text verilmiş. Bir AI modeli geliştirdiğiniz zaman modeliniz son test aşamasına geçtikten sonra artık kullanılabilir hale geldiğinde ona bir text verilmiş mesela. Kendi modele daha önceden verilmiş feature'lara göre bir tahmin üretiyor ve bu tahmin yüzdelik bir dilim. %99.7 ile orijinal text'in bir başarı oranıyla ölçmüş bunu. Daha sonradan bir insertion işlemi, yani orijinal metne bir class guilty sonuna bir virgül eklemiş burada mesela ve %96.6 ile bir başarı oranı üretmiş makine öğrenmesi modelimiz. Tabii ki bir AI modeli iki sınıflı bir problemse, sınıflandırma problemi üzerinde uğraşıyorsanız bir threshold'unuz oluyor, bir sınır değeriniz oluyor ve o sınır değerin altına veya üstüne geçmesi durumunda kabul veya red oluyor. Red durumları oluyor. %95 oranı, 95'i bir kabul oranı olarak görürseniz altını veya üstünü, burada insertion işlemi 96.6 ile kabul edilmiş olacak ki insertion saldırısı gerçekleşmiş olacak sisteme. Yani displacement yapılabilir, yer değiştirme, silme işlemi yapılabilir veya replacement yapılabilir gibi çeşitli farklı varyasyonları buluyor punctuation atan. Burada ise modelin oluşturulması, bir AI modeli nasıl oluşturuluyor süreçlerine bakacağız burada. Tabii bir makine öğrenmesi olsun, NLP olsun, derin öğrenme konusu olsun, AI'nin birçok alt dalında ana malzemeniz veri. Tabii veriyi direkt kaynaktan direkt gelen veriyi kullanamıyorsunuz. Birçok aşamadan geçmesi gerekiyor. Pre-processing diyoruz bu süreçlere de. Burada NLP için pre-processing işlemleri, stop words'lar, yani gereksiz ifadelerin atılması gerekiyor. Lemmatization yapılıyor. Yani kelimenin köküne iniliyor. Hashing vectorizer yapılıyor. Metin sayısal gösterimlere dönüştürüyor ya da POS dediğimiz işte part of speech tagging işlemleri yapılıyor. Kapsamı biraz daraltmamız gerekiyor aslında. Genel adımlara bakalım burada. Bu çalışmada kapsamımız zararlı e-posta sınıflandırmasına yönelik mevcut yaklaşımları incelemek. Burada kimlik avı olsun, dolandırıcılık olsun, spam olsun, e-posta saldırılarının 3 kategoriye ayrılıyor. Öncelikle etiketli bir veri kümesi oluşturmamız gerekiyor. Veri kümesinin e-postalarından çeşitli feature extraction yapmamız gerekiyor. Yani özelliklerinin belirlenmesi gerekiyor. Sistem içerisinde 4 denetimli makine öğrenimi yöntemini uyguladık biz. İşte Random Forest, Decision Tree, Naive Bayes veya KNN algoritmalarını kullanacağız. Tabii onun üzerinde sınıflandırma tekniği kullanıldı. Fakat bu sunumda bu 4 algoritmanın başarısı hakkında konuşacağız.
Veri seti olarak Machine Learning Repository Spam Base veri setini kullandık. Weka aracı üzerinden, yani Weka Tool programı üzerindense verileri test ve eğitim aşamaları buradan geçti. Tabii Weka üzerinde birçok 40-50 tane makine öğrenmesi algoritması var. Bu algoritmalardan hepsini test edebiliyorsunuz. Çeşitli başarımları görebilirsiniz buradan. Çalışma önerisi olarak Twitter'ı göstermiş. Tabii sosyal medya platformlarının artmasından bahsetmiştim. O sebeple bu çalışma sosyal medya üzerine de uygulanabilir. Çalışmada denetimli makine öğrenimi, doğal dil işlemi ve URL analiz tekniklerinin kullanımı içeriyor. Bu sayede kötü amaçlı ve spam URL'leri tespit sistemi geliştirmiş olacağız. Sınıflandırma sistemlerini değerlendirmek için toplam 142 özellik kullanıldı. Yani 142 feature'ımız var ve toplanan özelliklerden 40 adet NLP özelliklendi. Yani çift vektör oluşturuluyor. Feature vektörleri oluşturuldu burada. Yani hibrit bir vektör oluşturacağız diyebilirim. Phishing tespit sistemi için iki sınıf gerekiyor. Yani iki sınıflı bir sınıflandırma problemi çözeceğiz. Kötü amaçlı URL'leri tespiti için Phishing Tank adı verilen bir web siteden bu verileri elde ettik. Burada tabii legal verileri, legal URL'lere de ihtiyacımız var. Bunun için de Yandex'in arama API'ini kullandık. Rastgele kelimeleri algılamamız için de bir modül kullanacağız. Aynı şekilde RWDM denilen. Word Decomposer modül dediğimiz WDM modülünü de kullanıyoruz. 7 karakterden uzun kelimeleri denemek ve ayırmak için bu modülü kullanacağız. Burada tabii 7 karakter bizim daha önceden belirlediğimiz bir parametre. Bu sayede ona göre onay ya da red vereceğiz. Kötü amaçlılık analizi modülü kullanacağız. MAM denilen bir modül daha kullanacağız burada. Feature Extraction işlemi de görüyorsunuz, burada bazı feature'larımız var. İşte toplam anahtar kelime sayısı olsun, belirli karakterin tekrar sayısı, işte verilen sayıdan sapma, küçük kelimelerin sayılması, uzun kelimelerin sayılması gibi, verinin uzunluğu gibi, bitişik kelimelerin ortalama kelime sayısının tespiti gibi birçok burada feature çıkarımımız var. Veri setimizi oluşturmak için çeşitli kaynakları kullanıyoruz ama veri seti oluştururken aslında dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri bence çeşitlilik ve homojen olması, veri setinin homojen olması. Mesela 100 kayıtlı bir veri setiniz var elinizde. 50'si legal, 50'si illegal URL'lerden oluşması gerekiyor ki yapay zeka bunu öğrenirken overfitting dediğimiz ezberleme işlemi olmasın. Veri setini mesela burada elekten geçirilme gifi görüyorsunuz. Tabii burada dediğim gibi veri setinden ne çıkaracağınızı bilemezsiniz. O yüzden uzman desteği almanız gerekiyor Feature Extraction aşamasında. Ki burada Feature Extraction yapılırken tabii birçok uzmanından görüş alınıyor ve bu şekilde hangi özellikleri kullanacağınızı siz seçiyorsunuz. Burada bizim çalışmamızda 142 özellik seçildi ve bu 142 özelliğin 40 tanesi NLP teknikleri üzerinden bulundu.
Burada da bir flowchart, iki tane flowchart görüyorsunuz. Burada tabii gene kaynaktan makale üzerinden aldığım için biraz çözünürlüğü düşük ama şöyle hemen bahsedebilirim. Bu birinci flowchart üzerinde bir URL geliyor ve parse ediliyor özel karakterler. Brand name dedim, yani marka adı mı yoksa keyword mi diye bir kontrol ediliyor. Hayır, bir marka adıysa bu değilse random bir kelime mi kontrol ediliyor. Random kelime ise word count belirleniyor ve feature extraction'a gidiyor bu. Random değilse baktığımız ilk şey length, yani kelime uzunluğunu belirlemiştik 7 diye. 7'den büyükse decomposer ayrıştırıcıyla bu gidiyor ve bu aşamada hepsi MAM denilen, yani kötü amaçlı yazılım mı değil mi kontrol edilecek. MAM kontrolcüsüne, MAM analyzer'a gidiyor. Diğer dalda ise işte marka adıysa eğer bu brand name, yani brand name ve keyword check'te eğer yes ise bu brand name ve count'u veya keyword count'u hesaplanıp direkt feature extraction'dan çıkıyor. Yani 3 dallanmış bir flow chart'ımız var burada. İkinci flow chart'ta ise kelime ayrıştırıcısı var ve kelime düzeyinde gerçekleşen işlemler adım adım gösterilmiş burada. Kelimenin işte karakter sayısının kontrolü yapılıyor öncelikle. Daha sonra sözlükte var mı yok mu onun kontrolü yapılıyor. Sonra rakamların silinmesi gerekiyor. Dediğim gibi pre-processing işlemleri burada da yapılıyor. Burada ise genel süreçten biraz bahsetmem gerekiyor. Burada bütün sürecin bir şemasını görüyorsunuz. Öncelikle dataseti elde ettiniz. Sonra feature selection, yani özelliklerin seçilmesi kısmında burada uzman desteği alındı ve dikkatle seçildi feature'larınız. Tabii ki burada az önce dediğimiz feature extraction işlemleri yapılıyor. Dataset splitting denilen işlem ise yine önemli bir konu. Çünkü veri setini topladınız ama bu veri setini modeli eğitmek için kullandıktan sonra tekrar test için kullanamazsınız. O yüzden veri setimizi, verimizi test ve eğitim için ikiye bölmemiz gerekiyor. Ha, şunu söyleyebilirsiniz, eğitim ve test verisini ayrı ayrı toplarım diyebilirsiniz ama uzun sürüyor bu işlemler ve tüm proses işlemlerini iki veri seti için yapmanız gerekiyor. Hem eğitim için yapacaksınız hem test verisi için iki ayrı süreci işletmeniz gerekecek. Bu da zaman maliyeti oluşturacak tabii size. O sebeple verinin bölümlenmesi gerekiyor. Bunda da farklı yöntemler var. İşte holdout yöntemi var. Onun dışında işte cross validation dediğimiz bazı popüler yöntemler var. Bunlar 6-7 tane farklı yöntem bulunuyor. Burada tabii feature'larınızı oluşturdunuz. Burada birçok feature var. Bir de 142 tane feature var. 1000 tane diyelim ki kayıt var elimde. 1000 veri setim var. Bunun %80'i Diyelim ki %20 böldüm bunları. 800'e 200 şeklinde böldüm. Bu hem eğitim veri, bu eğitim verisi, bu da test verimiz. İki sınıflı bir problem olduğu için ve denetimli öğrenme olduğu için buraya bir class sütunu geliyor. 0 ve 1 diye işaretliyorsunuz bu class sütunları. Bunlar gerçek değeriniz. Ve modelinize girdikten sonra modeliniz bir tahmin değeri üretiyor. Gerçek değerle tahmin değer burada mesela farklıysa backpropagation işlemi yapılıyor. Geriye dönülüp öğrenme süreci devam ediliyor. Bu her öğrenme sürecine bir epoch deniyor. Bir tur deniyor. Bunu bir turda bütün gerçek veriyle tahmin edilmiş veri aynı olmayabilir. Tabii bu öğrenme sürecini %100'e ulaştırmanız gerekiyor. %100 şekilde gerçek veriyle, gerçek sütunuyla tahmin edilen sütunu eşleştiği vakit eğitim aşaması bitmiş oluyor sizin için. Daha sonra da test aşamasına geliyorsunuz. Burada da işte performans değerlendirme dediğimiz performansın değerlendirildiği performance evaluation denilen parametreler var. FP score olsun, precision olsun, recall, kappa gibi, onlardan daha sonra bahsedeceğim. Şimdi model başarısı dedik. Modelin performansını değerlendirmesi konusunda confusion matrix denilen bir matrisimiz var ve bu çok önemli. Performans değerlendirme ölçütlerinin %67, 60'ını, 70'ini belki de buradan çıkartıyorsunuz. Burada doğruluk, accuracy, işte kesinlik, precision, geri çağırma, recall ya da F puan dediğimiz F1 score gibi çeşitli ölçümler kullanılıyor. Tabii bu 10-12 tane parametre bunlar. Buradan sadece 4 tanesini inceleyeceğiz. Bu arada accuracy yani doğruluk değerine bakmak sadece yeterli değildir. Modelin başarısında birçok parametreye bakmanız gerekiyor. Burada confusion matrix'te true positive TP dediğimiz yani false positive FP, false positive FP, false negative, true negative gibi 4 tane sonuç üretiyor confusion matrix bize. Peki bu nasıl üretiliyor? Bir AI modeliniz var. Bu da bir AI modelini, bir sınıflandırma, AI sınıflandırma modelinin olası üretebileceği sonuçlardan bu kavramlar ortaya çıkıyor. Ya bir pozitif ya da bir negatif üretebilir. Burada kombinasyonların ne oluşabilir diye bakarsanız artı artı, artı eksi, eksi artı veya eksi eksi oluşabilir. Bu gerçek sütunu, bu da yanlış sütunu. Yani tahmin sütunu diyeyim daha doğrusu. Gerçekte pozitif olan bir değer tahminde pozitif olabilir. Bu true pozitif kavramını ortaya çıkarıyor. Gerçekte pozitif olan negatif olarak çıkmış olabilir ki modeliniz bunu yanlış tahmin etmiş olacak. Buna da gerçek havuzundaki negatif yani false pozitif deniyor. Bu da gerçekte negatif olan bir şeyi pozitif yani true kabul etmiş olabilir modeliniz. Bu da gerçek havuzunda negatif olan bir verinin pozitif tanımlanması değeri yani false negatif olacaktır. Ki bu da true negatiftir.
Şöyle bakalım. Bu genelde accuracy ve precision için çok sık kullanılan analojilerden biri. Hedef tahtası. Precision kısaca kesinliktir. Yani attığın dartın, hedef tahtasına attığın dartın çok yayılmadan bir noktada kümelenmesini istersiniz. Burada bir noktada kümelenmiş. Bir nevi precision yüksek olması sınıflar arası sınırın kesinliğini gösteriyor diyebilirim. Şöyle bir iki sınıf olsa şöyle bir ayrım, burada bir eşik değeriniz var. Şöyle bir ayrım kesinliği belirtiyor aslında size. Aynı şekilde burada şundan da bahsedebiliriz. Variance ve bias değerlerinden bahsedebiliriz. Varyans gerçek ile tahmin arasındaki fark, yani hata değeridir. Hata değerinin düşük olmasını isteriz ve varyans arttıran şeylerden biri bu dağınıklık ve gerçekliğe olan uzaklığı çok olmasını istemiyoruz. Yani varyansın tahmin değerlerinin çok fazla olmasını istemiyoruz. Burada da önerilen model bu çalışmamızda Python dili kullanılarak tasarlanmış ve sonuç analizi, result analizi dediğimiz tabloyu burada görüyorsunuz. Burada birçok feature extraction'dan olan sütunlarımızı görüyorsunuz. Birçok feature'ımız burada işaretlenmiş tablolar halinde. Yine aynı şekilde burada bir Python kodu var. Burada np.hstack dediğimiz şey Python'ın NumPy kütüphanesi. Bu veri işleme konusunda kullanılan ve o daha önceden bahsettiğim hibrit vektör oluşumu burada oluşuyor işte. NLP ve feature'ların oluşturduğu vektörü iki parametre olarak buna fonksiyona vermişiz ve oluşturmuşuz. Total kaydedilen dataset 6004 tane verimiz var. Her biri 142 feature'dan oluşuyor tabii. Bu veri setinin %80'ini kullanmışız ve %20'sini de test için kullanıyoruz. Bunun tabii %80'i 4803 kayıt yapıyor. Eğitimde bunları kullanacağız. %20'si ise 1201 tane kaydımız var burada. Onları kullanacağız. Şimdi tabii modeli oluşturduk ve şimdi test edilmesi gerekiyor. Burada eğitim aşamasında olduğu gibi %100 olmasına bakmayacağız. Eğitim aşamasında olduğu gibi bakmamıza gerek yok. Çünkü artık elimizde %100 öğrendiğine inandığımız bir model var ve bunun test edilmesi gerekiyor ve burada artık başarımları göreceğiz. Bu veriyi veri setinde test için ayırdığımız verilerle yapılacak tabii ki de bu test işlemi. Modelin daha önceden görmediği veriler bunlar. Bu görmemesi çok önemli tabii. Onun üzerinde algoritmayla test edildi. Lakin bu çalışmada 4 algoritmanın başarısı hakkında konuşacağım size. Ve bunların F1, Recall, Precision ve Accuracy performans değerlerini metrikleri üzerinden inceleyeceğiz. Bu arada Confusion Matrix vesaire bunları hepsini Weka üzerinden sınıflandırma yaparak görebilirsiniz. Burada ilk algoritmamız Decision Tree. Decision Tree'nin accuracy'si %99.16 ile bulunmuş. Precision'ı, Recall'u ve F skorlarını görüyorsunuz burada.
Tabi burada Decision Tree'nin değerlerini görüyorsunuz. Burada bu FN dediğimiz false negatifimiz, şu true negatifimiz, bu false pozitifimiz, pardon, true pozitifimiz. Bu da false pozitifimiz oluyor. Burada confusion matrix üzerinden ne kadar az hata yaptığını görebiliyorsunuz. Özellikle burada tabi test verisi hakkında bir şey bilmiyoruz. Burada 593 artı 5, 598 tane legit URL kullanılmış. Burada diğer tarafta da ne kalıyor? 1201 kayıttan 603 tane de yanılmıyorsam 603 tane de phishing URL verilmiş. Ne demiştim? Homojen olarak veri setinin dağıtılması gerekiyor demiştim. Test verisinde ise hemen hemen homojenlik yakalanmış. O yüzden test içinde uygun ideal bir veri seti diyebilirim bunun için. Burada da KNN algoritması performansını görüyorsunuz. Decision Tree'ye göre daha düşük. %94 bir accuracy'si var. Precision'ı 94.11, Recall'ı 94.09, işte F-score'da yine 94.08. F-score genelde Recall ve Precision değerlerini beraber görmek adına bulunuyor ve zaten harmonik ortalamasıdır aslında. P çarpı R bölü P artı R'dir. Yani Precision ve Recall'un harmonik ortalamasıdır. Burada da Random Forest algoritmasını görüyorsunuz. Random Forest şu ana kadar gördüğümüz en yüksek değeri oluşturmuş bize. 99.58 ile bir accuracy değeri var. Yani Random Forest algoritması var burada. Bu algoritma üzerinden accuracy hesabına bakalım. Mesela bunu bir sağlamasını yapmamız gerekirse şöyle bir hemen bir calculation açayım hemen. Şuraya hatanın oluştuğu şurası F, FN ve FP demiştim. Yani hatalı tahmin edilen sonuçlar olduğu için 5 değeri. 5 tane değerimiz hatalı, model tarafından hatalı tespit edilmiş. Geriye ne kalıyor? 1201 tane kayıttan 5'i hatalı. Bunun mesela hesabını yapmamız gerekirse, sağlamasını yapalım. Mesela şuradaki değerin sağlamasını yapmamız gerekirse 5 bölü 1201 dediğimde gördüğünüz üzere binde dörtlük bir 0 tam binde dörtlük bir hata payı var. Bunu tabi birden çıkartırsam, yani %100'den çıkartırsam gördüğünüz üzere 99,58, yani bizim accuracy değerimizi görüyorsunuz. %0,0004'lük bir, yani binde dörtlük bir hata payı var. Hata payıyla bulmuş. Burada da diğer algoritmamız Naive Bayes'i görüyorsunuz. Naive Bayes olasılık tabanlı bir algoritmadır. Tabi hangi tür algoritmaların hangi kategoriye girdiğini söylemedim. RF, Random Forest ağaç türünde bir algoritma. KNN kural tabanlı bir algoritmadır. Keza Decision Tree de bir ağaç tabanlı bir algoritma. Naive Bayes ise en düşük değerleri veren algoritma. Olasılık tabanlı bir algoritma olduğu için onu da kontrol etmeye gerek yok. Bizim için Confusion Matrix'te en önemli olan şey Şu köşegendir. Bu gerçeklerin köşegeni. True pozitif ve true negatif. Yani modelle gerçekle modelin tahmin ettiği sonucun örtüştüğü köşegendir. Bu köşegenin yüksek olmasını bekleriz. Eğer bir algoritmayı seçeceksek bu köşegenin yüksek olmasını bekleriz. Sonuç olarak 3 test senaryosunu inceledik. RF yani Random Forest, Decision Tree, KNN ve Naive Bayes algoritmalarına baktık. Burada RF'in yani Random Forest algoritmasının kimlik avı veya spam e-posta tanımlanması için en iyi performansı gösterdiğini gördük. Ve bunu tabii bir Weka üzerinden de göstermek istiyorum. Şöyle hemen Weka'dan bakalım. Buraya Iris veri setini açtım. Buradan Open File'dan açtım. Tabii Generate'den sentetik bir veri de üretebilirsiniz. Iris veri seti bu işin Hello World olduğu için onun üzerinden açtım. Burada gördüğünüz üzere classify ya da cluster işlemleri yapabiliyorsunuz. Ya da işte birliktelik analizi gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Classify'a geliyorum ve choose deyip buradan gördüğünüz üzere farklı çeşitli algoritmalar var. Bayes algoritma ailesi var burada. Komple bir aile bunlar. İşte K-star algoritması, meta algoritmaları, rule tabanlı demiştim. İşte burada kural tabanlı algoritmaları görüyorsunuz. Decision Table burada mesela. Tree algoritmalarında C48 çok popüler algoritmalarından biridir. Decision Tree, işte Random Forest'ı görüyorsunuz burada. Mesela Random Forest'ı uygulayalım hemen. Start dediğinizde bu testi, şey, daha doğrusu eğitim aşamasını gerçekleştiriyor size. Ve eğitimde işte nasıl bir sınıflandırma yaptığını burada confusion matrisi oluşturuyor size. TP rate, FP rate, precision recall gibi değerleri burada görüyorsunuz. Correctly classified instance yani 143 satır varmış. Bunun %95.33'ünü doğru sıralamış bizim için. Kappa istatistiği ve root mean squared error dediğimiz işte hata oranını da burada görebiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar.